Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi akşamlar. Şu an IQ Option'dayım. Arada bir böyle videolarda çekiyorum. Kendi yaptığım yatırım videolarını da gösteriyorum. Bunları yaparken yatırım tavsiyesi olmadığını bilin arkadaşlar. Ben Türkiye'de bu şekilde tanındım. Yani belki siz benim videolarımı ilk kez izliyorsunuz ama Özgür Maral bu ikili opsiyon, binary option dedikleri kategoride tanındı ve çok uzun yıllar bunların videolarını çekti. Bu kadar abone sayımızın düşük olmasının bir sebebi budur. Ben hani daha değişik kategorilerde video çekseydim şu an 200-300 bin belki 500 bin videom olabilir, abonem olabilirdi. Ancak seçtiğim kategori buydu ve bununla tanındım ve bu işi bir türlü bırakamadım. İnsanlar benden bu tip videoları bekledi hep ve bu şekilde videolara devam ettim arkadaşlar. Bu işlerden para kazandım mı? Kazandım. Kaybettiklerim de oldu. İllaki oldu. Yani bu ikili opsiyonlar riskli sistemlerdir. Ancak para kazanabilirsiniz, para da kaybedebilirsiniz. Tamamen sizin bileceğiniz bir şey. Buradan demo hizmeti var. Demo alabilirsiniz. Demo açıp pratik hesapta, pratik akontta bunları seçebilirsiniz. Sadece bu yöntem mi anlatıyorum? Hayır. 200'e yakın yöntem anlatmışımdır. Geçmiş videolara bakarsanız. Burada sadece ikili opsiyon mu var? İkili opsiyon deyince korkuyor insanlar. Hayır, Forex de var. Forex de var. Forex'te de burada yatırım yapabilirsiniz. Kripto paralarla da yatırım yapabilirsiniz. İsterseniz eğer. IQ Option benim şu güne kadar çalıştığım, işlem yaptığım en iyi firma. Yani yaklaşık 7'ye 8 belki ona yakın firmada yatırım yaptım. Yani platformuyla, şuyla, buyla, yani bana göre IQ Option Türkiye'de tek, dünyada da sayılı ikili opsiyon firmalarından bir tanesi. Bünyesine Forex'te kattı. Deminki videoda arkadaşlar biraz da onlardan bahsedeyim. Şunları kapatırken bu aşı olayı hakikaten çok farklı yerlere gidiyor. Aşı olayının bu mutasyona uğraması süreci çok farklı yerlere gidiyor. İngiltere'de başladı bu. Amerika'nın bazı eyaletlerinde de devam ediyor. İngiltere tam kapanmaya gidiyor. İngiltere'ye uçuş yasakları geldi. Hollanda, Almanya şu an İngiltere'ye uçuş yasağı ve İngiltere'den gelen uçakları durdurma kararı aldı. Bu şekilde bu giderse arkadaşlar bu aşının fos çıkma ihtimali var. Aşı maalesef fos çıkarsa da gram altın 1000 liraya gider diye bir video yapmıştım. O videoyu tekrar izleyin. Yani aşıda büyük handikaplar olabilir. Tabii gönül ister ki olmasın. Aşı insanlığa yararlı olsun ama bu alerji durumları olsun, işte televizyon ekranlarında baygınlık geçiren insanlar olsun, İngiltere'de hastalığın mutasyona uğraması ve bunun daha %70 daha ölümcül oluşu ve bulaşıcı oluşu bütün dünyayı korkuttu. Bu hafta sonunda oluşan haberler bakalım önümüzdeki hafta piyasaya nasıl yansıyacak. Bakın bu şekilde kalmış arkadaşlar IQ Option'da ve indikatörler önce bir göstereyim ne açmıştık. Daha önceki videoyu izlerseniz görürsünüz.
Bir tane moving average 5, bir tane 21 şuradan 5 ve 21 diye iki tane moving average açtık. Şu sarı 5, şu da 21 diye ayarladık. MACD, parabolik ve Awesome osilatör açtık. Hepsini buradan bulabilirsiniz tek tek. Awesome osilatör işte burada. Moving average burada. Bir tane önce açın 5 sarı, sonra 21 açın. Parabolik sarı burada. Bir de stoastik mi demiştik? Stoastik de yok. Stoastik açmamışız. Awesome osilatör de orada. Ne yapıyorduk? 5 21'i kestiği zaman bu parabolik de alttan açıldığında, bu arkadaşlar da buna göre tepki verdiğinde yukarı doğru bu işi bu şekilde hallediyorduk arkadaşlar. Yukarı doğru açıyorduk. Tam tersi olduğu zaman tam tersi ileri gidiyorduk. Şu an hafta sonu olduğu için pazar biraz da keyif ve stres atma videosu olacak bu. OTC'lerle, ortak ticaret sistemiyle çalışıyor. Asya'da bunun şeyi Asya borsalarından alıyor fiyatları. Şu an bakın uygun bir pozisyon gelmiş. Bunu 5 dolarla 1 dakikada tuttuğumu burada farz edin arkadaşlar. Yukarı doğru adımımı aldım bile. 2414 dolardayız. Yani 5.21'i kesmiş. Gerçi biraz tam 40 saniye biz bir dakikadan giremedik ama bu MACD'nin al verdiğini görüyoruz mavi kırmızının üstünde. Çubuk da yeşil. Giriyorum buna. Normalde dolar, altın, ötekini berikini yorumlarken de bu indikatörleri kullanıyoruz. Tek fark bunu çok kısa süreler içerisinde deneyip yapıyoruz. Yani kısa zaman dilimlerinde bir dakikaya kadar sığdırıyorum bunu. Gördüğünüz gibi bir dakikada bakıyorum. Bunu çok uzun dilimlerde baksak daha farklı, bakın daha farklı sonuçlar olabilir. Bakın geldi, hemen 5 dolar daha koyalım. 5 dolara 4.10 dolar gibi bir şey teklif ediyor. Yani %82 alırsa 1 dakika içinde 5 dolarınıza 4.82 dolar, 4.10 dolar gibi bir para veriyor. Kaybolursa ne oluyor? 5 dolarınız gitmiş oluyor. Yani artık kar zararı siz düşünün. Gösterge sistem değişmedikten sonra aynı yöne kaybederse yine aynı yere devam ediyorum. Çünkü inişler çıkışlar olabilir. Genel yön aynı durumda ise ben buna devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar aboneliğinizi yaparsanız sevinirim. Hemen sağ alt köşede abone ol butonu var. Abone olursanız ve butonun ziline tıklarsanız ben de size güzel videolar çekerim. Hem dolar, ekonomi, altın, gümüş gibi yorumları hem de bu tarz videoları bekleyenler için ki bir kemik kitlem var biliyorsunuz, bu tarz videoları bekleyen, onlar için de bu videoyu çekmiş oluyorum. İşte ilk adımı kaybetti ama genel süreç değişmedi. Biraz misliyle oraya girdim tekrar. Yani hiçbir şey değişmedi. Yine alttan parabolik açık. Sarı 5 yani moving average 21 average'ı kesmiş. Ortalamaları birbirini kesmiş.
Yeşil gayet güzel gülümsüyor. Bu halen Mehdi de mavi kırmızının üstünde olduğuna göre ben buna giriyorum. Tam tersi olsaydı da ters yere girecektim. Yani aşağı doğru adım atacaktık. Lower aşağı, hayır, yukarı. Ben birer dakikalık yatırım yapıyorum ama 3 dakikalık, 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık, yarım saatlik, 1 saatlik, 2 saatlik, 4 saatlik her türlü yatırım yapılabilir. Şimdi 2'de de kaybolursa ne olduğunu göstereceğim. İşte bu işlerde panik yapmamak çok önemli. Nasıl altında, dolarda elinizde tutuyorsunuz, panik yapmayacaksınız. Bu işte de panik yapmayacaksınız. Ama panik yapmasanız bile kaybedebilir misiniz? Kaybedebilirsiniz. Bu iş böyle. Riskleri var. Zaten baştan söylüyorum ve yatırım tavsiyesi vermiyorum. Para kaybedebilirsiniz. Evet, geldi. Kaybetti. Son anda kaybetti. Kırmızıya döndü son anda ve ben 3. adımı biraz şöyle güçlü giriyorum. Artık bu sefer gelmesi lazım diyorum. 2 tane iniş mumundan sonra artık bu göstergeyi bize çizecektir diye düşünüyorum. Hafta içi bunların yapılması çok daha iyidir. Genel borçlara bağlanması, OTC sisteminde olmaması. Ama OTC'de de ben ara sıra yapıyorum ve bir sıkıntı olmuyor. Yani bir problem teşkil etmiyor benim için. Dediğim gibi bu firmada Forex de var. İşte bu kripto paralarla da işlem yapılma olanağı var. Hangisini siz tercih ederseniz. Artık üçüncü adımda burada alması lazım. Olmadı dördüncü adımı deneyeceğiz. Yani başka çaresi yok. Bunları o kadar çok defalarca yaptım ki hatta çok daha fazla üstünü yaptım. Yani bazen 300-500 dolar koyduğum da oldu buraya. Yatırım tavsiyesi olmadan yani ben bu delilikleri, çılgınlıkları zamanında yaptım. Onun için bu gibi şeyler 40 dolar koymak falan çok bana bir şey ifade etmiyor. Bakın geldi. Genel durum değişmedi. Genel durum değişmediyse ben de aynı şekilde ilk adımdan 5 dolardan bunu koyar ve tekrar girerim. Burada Forex yatırımlarımız da oldu. Trading geçmişinde bunu görebiliriz. Şuralarda Forex 2 tane Forex açmıştım. İkisinde geldiğini görmüştüm. Neredeydi? İşte şurada Forex'ler var. Bakın gerçek hesapta Forex, Forex. İkisi birinde 10 dolar almışım. Birinde yine 10 dolar almışım gibi. Yeşiller hep kazanıyor anlamındadır. Kırmızılar kaybediyor anlamındadır. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu aşı eğer gerçekten fos çıkarsa altın eyvah eyvah diyebilirim yani. Eyvah eyvah diyebilirim. Çünkü altın aşı iyimserliğini kötümserliğe bırakacakmış gibi sanki bir hava esiyor 2-3 gündür. Bakalım haftaya göreceğiz ne olacağını. Altının da doların da ne olacağını göreceğiz. Bakalım bu faiz kararı ne alınacak? Bu ayın 24'ünde Merkez Bankası toplantısı var. İkinci adımı da attım yine de. Şu sarı kafasını aşağı dikmeyeydi daha iyiydi.
Ne kadar buraya yaklaşması tehlikeyi o kadar arttırır. Ortalamaların birbirine yaklaşması çok iyi bir şey değil. Buradan da bir kırmızı yaktı ama henüz daha şeyin altında değil. Yani bu nedir o? Yani bunun altına doğru bir gitme durumu söz konusu değil şu şekilde. Ve mavi de henüz işte kahverenginin üstünde diye düşünebiliriz. Bu ikinci adım. Diğerinde de üçüncü adımda almıştık. Bakalım bu sefer ne olacak? Bu adımı da alabilirsem eğer bir partiyi daha değiştireceğim. Yani başka bir çifte geçiş sağlayabilirim. Buradan hazırlıyorum. Ben bir dakikalık yatırım yapıyorum. Tabii siz eğer yapacaksanız bilmiyorum, farklı seçenekler dinleyebilirsiniz. 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık, 20 dakikalık birer dolar koyabilirsiniz, 5'er dolar koyabilirsiniz. Her şey mümkün. Ben alıştığım stilde şu an devam etmeye çalışıyorum. Evet, bunu kaybetti. Üçüncü adımı bakalım toparlayacak mı? Kaybetti. Üçüncü adım yine 40 dolar koydum. 40 dolar niye koyuyorum? Önceki zararlarım çıksın. Üstüne de bir parça kar alsın diye. Artık buradan bir yerden koparabilirsem değiştireceğim. Çünkü sarı yaklaşmaya başladı maviye doğru. Parabolik henüz daha üstten açmadı ama işte mavi de kırmızıya yaklaşıyor. Buradan görüntüler görüyorum. Dolayısıyla buradan bir an evvel kurtulmam lazım. Yön değiştirmek üzere olma ihtimali var. İşte bu da işin heyecanı. Gelmezse bir dördüncü adımı bir zorlayacağım. Çünkü buradan bu şekilde zararla çıkmak istemiyorum ama gitgide de sarı başını dikmeye başladı. Bunu buradan alabilirsek eğer diğer parti, başka bir partiye geçmek durumunda kalabilirim. Onu söyleyeyim. Umarım şuradan biraz yükseliş olur. Hafif bir gaz alır ve bunu bize sağlar. Şu şekilde. Şu şekilde. 4. Son anda yine geldi gitti. Artık biraz da risk alarak arkadaşlar, biraz da risk alarak dördüncü adımı atıyorum. 4 adımda olsun, bakalım ne olacak. Yani her şuna güvenerek her inişin ardından bir tepki yükselişi olacaktır. Hani dolar ve altında da böyle bir şey var. Trend aşağı doğru kırılsa bile size bir şans daha verecektir. Ona güveniyorum. Bakalım o güvenimi boşa çıkaracak mı? Yoksa görüntü aşağı doğru gidiyor. Bunu benim gözümde görüyor. Hani altının veya dövizin inişi gibi her böyle inişlerden sonra bir tepki yükselişi olur ya, ama genel trend aşağıdır. Bunun gibi bir şey düşünün. Minimalize hale getirilmiş hali gibi düşünün. Bu da onun gibi. Şu an bir tepki yükselişi yapıyor bu kadar inişten sonra. Yoksa genel trend aşağı. Yani bunu bekleseniz bu sarı bu maviyi kesecek ve bunun da aşağı inecektir. Kesecektir hepsini birden. Bu biraz iç sezi, öngörü, hissediş gibi bir şey diyebilirim size. Onun için bu adımı girdim. Tepki yükselişinden almış olduk. 2469 dolara ulaştırmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videoda bu böyleydi. Benden dolar ve altın videosu bekleyenler kusura bakmasınlar. Bunu da bekleyen arkadaşlar var. Çünkü bu tip videoları da bekleyen arkadaşlar var.
Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hafta içinde güzel başka videolarla ekonominin nabzını tutmaya, doları, altını, gümüşü analiz etmeye çalışacağız. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın.